Merhabalar sevgili takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım bugün keyfiniz yerindedir. Ben bugün çok mutluyum. Mutluluk sebebim ise gördüğünüz çeliklemesini sizlerle birlikte yaptığımız begonvilim arkadaşlar. Begonvilimiz tuttu. Hatta çiçeklerini bile açtı. Bu videoda ise sizlerle çelikleme işleminden sonra nelere dikkat ettim. E, begonvil hakkında genel bilgiler, işte toprağı nasıl olmalı, eğer saksıda, balkonunuzda büyütecekseniz nasıl toprak ve nasıl saksı kullanmanız gerekiyor. E, begonvil ile ilgili işte nereleri sever, hangi iklimlerden hoşlanır, çiçeklenmesi için neler yapmalıyız, toprağını yani saksısını değiştirirken nelere dikkat etmeliyiz gibi bu şekilde begonvil ile ilgili hemen hemen bütün konulardan e, bahsetmeye çalışacağım. Çelikleme videomu isterseniz hemen yorumlar kısmına tutturayım. Oradan merak edenler videoyu izlesinler. E, iki tür çelikleme yapmıştık. Bir tanesi işte gelişmiş odunsu dallardan, diğeri ise genç sürgünlerden. Aslında burada dört tane e, çelik var. Bu dört çelikten ikisi tutmuş durumda. Hatta o videoda size şey demiştim. Bu iki genç daldan umudum var demiştim. Tam da düşündüğüm gibi oldu. Peki ben bu işlemi e, videoya yüklenme tarihine baktığımda beş Ocak'ta yapmış, yapmıştım. Biliyorsunuz arkadaşlar e, bu, bu yıl kış çok geç geldi. O zaman havalar çok sıcaktı. Ben de e, bundan cesaret alarak çelikleme yaptım. Aslında begonvil çelikleme zamanı sonbahar ya da ilkbahar aylarında yapılmalı. Diğer e, bitkilerde olduğu için. Yani dikkat etmeniz gereken durum şu aslında. Havaların ne çok sıcak olması gerekiyor ne de çok soğuk olması gerekiyor çelikleme işlemi yaparken. Ben ise şuna dikkat ettim. E, tam kış ayına denk geldiği için e, begonvilde çok soğuk ortamları sevmediği için ilk önce onu işte oda sıcaklığının olduğu, bol güneş alan, bol aydınlık bir yerde konumlandırdım. İkinci dikkat ettiğim şey ise toprak. Bu süreçte arkadaşlar toprağının kesinlikle kök salacak derecede nemli olması gerekiyor. E, nemli kısmına dikkat etmeniz gerek. Çünkü ne çok sulamanız gerekiyor ne de çok kuru bırakmanız gerekiyor. Nemli olmasına dikkat ettikten sonra e, zaten yavaş yavaş, hatta bunun başına bir kaza bile geldi arkadaşlar. Biz bunu yere düşürmüştük. E, yere düşürdükten sonra köklendiğini fark ettim. Tekrar aynı saksına, saksısına diktim. Ondan sonra ise yeni yapraklar ve çiçekler vermeye başladım. E, toprağın nemliliğine dikkat ederseniz e, çiçeğiniz tutacaktır. Ben bu yöntemle yaptım. Hatta e, o videoda da söylemiştim. İlk denememde başarılı oldum.
Daha sonra ise zaten havaların ısınmasıyla ve yaz e, yazın gelmeye başlamasıyla birlikte böyle bol güneş alan balkona, balkonun bir köşesine konumlandırdım. Şimdi ise gördüğünüz gibi beni çok mutlu etti. Bu şekilde şöyle de göstereyim. Şimdi e, şuradakiler biraz daha açık bir pembe, bunlar biraz daha koyu. Bu aslında güneşi alma e, derecesiyle alakalı. Bunlar güneşi biraz daha fazla almış olan çiçekler. O yüzden renkleri daha koyu ve daha göz alıcı. Şimdi begonvil ile ilgili e, sizlere genel bilgiler vermek istiyorum. Az önce de söylediğim gibi sıcak iklim bölgesi bitkisidir. Aslında anavatanı, anavatanı Amerika'dır arkadaşlar. Amerika'nın böyle orta ya da kuzey bölümleri e, tropik iklim bölgesi bitkisidir yani begonvil. O yüzden sıcak yerleri çok sever. Türkiye'de de genellikle işte Ege, Akdeniz bölgelerinde sık sık karşınıza çıkar. Bütün evlerin e, bahçelerinde rengarenk e, illaki gözünüze çarpmıştır, dikkatinizi çekmiştir. E, birçok farklı rengi var. Pembesi, beyazı, fuşya rengi. İşte ben e, yavru ağzı rengini görmüştüm, çok beğenmiştim. Bir serada da sarı rengini görmüştüm. Bu şekilde birçok farklı rengi var. Şimdi aslında begonvilin en önemli özelliklerinden birisi bakteri barındırmaması. O yüzden daha çok tercih ediliyor. Belki de birçoğunuz bu özelliğini bilmiyorsunuz. Begonviller bakteri barındırmama özelliğine sahip bitkilerdir. Ve e, üç farklı türü vardır. Çalı türü, e, sarılıcı türü, bir de bodur türü vardır bunlar. Şu an bendeki ise sarılıcı tür. E, ben balkonumda büyütmeyi düşünüyorum. Eğer siz bahçenizde büyütmeyi düşünüyorsanız sarılıcı türünü tercih edebilirsiniz. Çok çabuk büyüyen e, bir tür oluyor. E, bodur olan türünü ise işte şu an için tercih etmedim. Çünkü e, balkonuma böyle e, duvarlarına bunu sarmayı düşünüyorum. Eğer becerebilirsem bakalım ilerleyen zamanlar bize ne gösterecek. E, tabii bu sarılıcı tür olduğu için çok çabuk ve hızlı büyüyen bir tür. O yüzden ben de bu şekilde büyük bir saksı tercih ettim. Saksıda bakacaksanız eğer e, geçirgen bir toprak kullanmanız gerekiyor. Geçirgen topraktan kastım nedir? İlk önce e, bu bitkimizin sağlıklı gelişmesi için e, humuslu toprak kesinlikle kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Humuslu dediğim orman altı toprak, işte yaprak çürüntülerinden oluşan siyah topraktan bahsediyorum. E, bunun içine de ponza taşı, işte e, Hindistan cevizi tor, e, torfu ya da böyle işte dere kumu gibi e, topraklar karıştırarak toprağınızın geçirgenliğini arttırırsanız saksınızda da gayet mutlu bir şekilde e, gelişecektir. Ben de işte Söylediğim gibi biraz perlit kattım. İşte Hindistan cevizi torfu ve orman toprağı, yani bildiğiniz normal işte yaprak çürüntülerinden oluşan bir toprak kullandım. Saksımın en altına da kil bilyesi koydum. İşte drenaj deliklerini tıkamaması için, suyun güzel bir şekilde deliklerden çıkması için kil bilyesi koydum. Şimdi e, aslında bahçenizde bakacaksanız herhangi bir toprak seçmiyor. Daha çok böyle işte deniz tuzluluğundan etkilenmiş, işte kırmızı killi topraklarda daha güzel yetiştiği söyleniyor. Ama genelde toprak seçmiyor. Aslında bizim şu anda yaptığımız işlem bir nevi aynı zamanda e, saksı değişimi işlemi oluyor. Çünkü e, küçük saksısından alıp, yani şu an çiçekli ama çok fazla böyle köklerinin hava almaması gerekiyor bozulmaması için. E, böyle büyük saksını alacağız. Bunun içinde çiçeğinizi birkaç gün sulamamanız gerekiyor ki böyle toprağı bir bütün e, halinde çıksın saksısından. Köklerinin hava almaması gerekiyor. Buna özellikle dikkat etmeniz gerek arkadaşlar. Seradan almışsanız ve saksı değişimi yapacaksanız da yine buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi e, bu durumda benim e, ayağa kalkmam gerekecek. Normal işte herhangi bir bitkiyi diker gibi şu şekilde ortasını açacağız. E, bizim için önemli olan bitkimizi bu ilk saksısından e, köklerine zarar vermeden çıkarmamız. Hatta şöyle yapacağım. Bismillah diyelim. E, şimdi begonvilimizi nereye konumlandırmamız gerekiyor? Diyelim bu şekilde balkonda bakacaksanız yine balkonunuzun böyle en iyi güneş alan güney kısımlarına yerleştirebilirsiniz. Bahçede bakacaksanız da e, kuzey rüzgarlarının almadığı böyle korunaklı, yine iyi güneş alan bir yere konumlandırmanız, dikmeniz gerekiyor. Çünkü bu bitki eksi bire, en fazla eksi bir dereceye kadar dayanabiliyor. Aşırı soğuklara e, çok duyarlı. Kışın eğer e, soğuk olursa don olaylarına karşı bitkinizin e, böyle kök kısmına yakın e, gövde kısmını bir naylonla sarıp onu korumaya almanız gerekiyor. Aksi takdirde bitkiniz donabilir. O yüzden e, evinizin işte bahçesine dikerken kuzey rüzgarlarından korunan, böyle güzel güneş alan, daha sıcak bir yerine dikmeniz bitki için çok daha iyi olacaktır. Yine balkon için de aynı şey geçerli. Ben de balkonumda böyle çok iyi güneş alan, bol aydınlık bir yere Konumlandıracağım inşallah. Tabii e, inşallah bu saksı <laughs> değişimi sırasında bir problem olmamıştır arkadaşlar. E, hemen can suyunu vereceğim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Begonvil'in şöyle bir özelliği de var. Aslında bizim e, çiçek zannettiğimiz şu pembe olan, bunlar aslında biz çiçek zannediyoruz. Fakat bunlar begonvilin gerçek çiçeği değil, çiçek kılıfı. Bunlar aslında şu papatyaya benzeyenler begonvilin gerçek çiçekleri. Şu pembe olanlar ise çiçek kılıfı. Fakat e, bu çiçekler arkadaşlar hemen solarken bu pembe, işte kırmızı ya da beyaz e, olarak gördüğümüz çiçek kılıfları haftalarca bu şekilde canlı kalabiliyor. Aslında biz en çok bundan dolayı bu bitkiyi seviyoruz. Balkonlarımızı da bahçelerimizi de e, çok güzel süslüyorlar. Ee, başka ha, nasıl işte çiçeklenmesi için neler yapmamız gerekiyor? Çiçeklenmesi için şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu bitkiyi düzenli ve aşırı sularsanız bitki sadece yaprak büyütür. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle baharda böyle yapraklarının gelişmeye başladığı dönemlerde biraz böyle susuz bırakırsanız sulama işte düzeninizi, mesela beş günde birse, aslında buna da karşıyım, beş günde bir, üç günde bir, böyle bir şey yok. E, toprağını kontrol edip o şekilde sulama yapmanız gerekiyor. Yani bitki e, böyle susuzluğu hissetmesi gerekiyor çiçeklenmesi için. E, susuzluğu hissedince de buna tepki olarak çiçek açmaya başlıyor arkadaşlar. Fakat çiçeklenme döneminde böyle çok fazla susuz bırakmamaya gayret edin. Çünkü ben biraz susuz bırakmışım galiba. Birkaç e, çiçeğinin kuruduğunu fark ettim. O yüzden çiçeklendikten sonra yine böyle normal e, sulamaya devam edebilirsiniz. Çiçeklenmesi için çok fazla aşırı sulamadan kaçınıyoruz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. E, şeyden bahsettik zaten, işte kışın nerede konumlandırmalıyız? Eğer balkonunuzda bakıyorsanız, balkonunuz açıksa, açık balkonsa e, ve çok e, soğuk bir bölgede yaşıyorsanız saksınızı böyle içeri müsait bir yere alabilirsiniz. Bahar başı gibi tekrar balkonunuza çıkartabilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, benim begonvil ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bakalım bizimkinin gelişimi nasıl olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah begonvilimin böyle kocaman olduğu dönemleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağlıkla ve huzurla kalın.